Evet. Merhaba sevgili takipçilerimiz, kankalarımız, sevgili değerli izleyici konuklarımız. Evet. Yes! Yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bu yes! Yeni videomuzda futbol özel programımızda karşınızdayız sevgili değerli izleyici konuklar. Ee, futbol özel programımızda sizlere Spor Toto Süper Lig'den son dakika gelişmelerle karşınızda bulunmaktayız. Ee, ligdeki durumları değerlendireceğiz. Ee, bir sonraki bölümümüzde yine inşallah Yiğit Kambur'u programımıza konuk edeceğiz ve e, bir dahaki hafta, yani bu hafta e, lig sonuçlarını konuşuyor olacağız. Yine aynı şekilde bugün de e, konumuz lig sevgili değerli izleyici konuklar. E, dünkü maç şöylece bakalım fikstür durumuna. Önümüzdeki maçlarda Göztepe Konyaspor maçı var. Adana Demirspor Hatayspor maçı var. E, bugün saat bir buçukta Göztepe Konyaspor maçı demişken diğer taraftan e, bugün yine dörtte Adana Demirspor Hatayspor maçı var. Yine bugün saat dörtte Karagümrük Galatasaray maçı var. Fenerbahçe Kayserispor maçı var yine bugün saat yedide efendim. Ee, Yeni Malatya bir, Başakşehir üç. Başakşehir yükselişmemiştik. Ee, dünün maçları sonucunda üç bir e, Başakşehir yenmiş ve e, Trabzonspor Beşiktaş karşılaşmasında Trabzonspor'umuz iki bir yendi. E, tebrik ederiz. Buradan iki takımın ayağına da sağlık diyoruz sevgili değerli izleyici konuklar. E, puan durumuna geçecek olursak efendim Trabzonspor'umuz e, otuz puanla birinci olurken Hatayspor ikincilikte takip ediyor. E, yirmi üç puanla sevgili değerli izleyenler, ekranlara da yansıtıyor, merak etmeyin. E, ne maçlar falan var. Ondan sonra puan durumunu falan e, ekranlarda görmüş olacaksınız. Alanyaspor yine aynı şekilde yirmi bir puanla üçüncüyken Beşiktaş yirmi puanla dördüncü efendim. E, ilk dörtte bence harikulade bir fikstür çizelgesi var. E, inşallah e, bu gidişat daha da güzel gidişat yerlere gider diyorum ben. E, ve Konyaspor beşinci yirmi puanla, Galatasaray altıncı yirmi puanla, yine aynı şekilde e, Fenerbahçe on dokuz puanla yedinci olurken Başakşehir e, işte geçtiğimiz günlerde K Haber Bültenimizde demiştik. E, gerilerde olan Başakşehir ileri gelecektir, ilk ona girecektir demiştik ve bugün Başakşehir'in on sekiz puanla sekizinci olduğunu görmüş olmaktayız. Bu arada K Haber Bültenimizde gün içerisinde yayınlayabiliriz. O yüzden e, takip içerisinde kalın sevgili değerli izleyici konuklar. E, Karagümrükspor e, dokuzuncu on sekiz puanla Averaj puanlarını bu arada ya ekranlardaki yansımasından görmüş oluyorsunuz efendim. E, Altay on puanla işte on puanla demişim, on altı puanla onuncu olurken Altayspor bu arada aşağı gayet güzel gidişat çiziyorlar bu takımlar. Gaziantep on bir e, puanla işte on birinci ligde <coughs> on beş puanla on birinci oluyor efendim. Yine aynı şekilde e, on beş puanla Antalyaspor on ikinci iken Kayserispor on dört puanla on üçüncü. Sivasspor Sivasspor on dördüncü on üç puanla, Adana Demirspor on üç puanla yine aynı şekilde on beşinci averaj oynuyor bu aralarda. Yeni Malatya yine on iki puanla on altıncı. Giresunspor on puanla on yedinci. Göztepe dokuz puan on sekizinci. E, efendim söyleyeyim Kasımpaşa dokuz puanla on dokuzuncu. Çaykur Rizespor yedi puanla yirminci efendim. Şimdi e, yorumlarımıza geçecek olursak e, açıkçası Trabzonspor maşallah çok güzel bir gidişat çiziyor. E, inşallah e, bu gidişatını devam ettirir efendim. Ee, inşallah şampiyon olur hayırlısı hakkında diyelim. Ee, iki takım da dün e, gayet güzel mücadele sarf ettiler. İki takım da ayağına sağlık. İki takım da çok güzel oynadı maşallah gerçekten. E, Hatayspor yine aynı şekilde gayet güzel bir gidişat çiziyor efendim. E, Alanyaspor yine aynı şekilde Beşiktaş, Beşiktaş açıkçası gayet güzel bir gidişat çiziyor mu diyecek olursak bence gayet çok güzel bir gidişat çiziyor efendim. İnşallah daha da güzel gidişatlar çizecektir. Beşiktaş e, Beşiktaş iyi bir gidişat çizecektir ve yükselecektir ikinciliğe, üçüncülüğe falan yani o yönden içimiz rahat olsun. Beşiktaşlı taraftarlara buradan selam olsun ve her türlü taraftara herkese selam olsun diyoruz efendim. Öncelikle öncelikle Konyaspor e, her takım tutan taraftar selam olsun. Konyaspor e, şimdi Konyaspor şöyle bir düşünecek olursak e, sonradan gibi gerilere gidebilir veya öne de ön plana da çıkabilir. Lakin şöyle bir baktığımızda Konyaspor'un gidişatı gayet güzel bir gidişat açıkçası. Maşallah var Fatih Konyaspor. Evet, Galatasaray'a gelecek olursak Galatasaray'daki bu gidişat e, son beş maçta bir mağlubiyet, dört galibiyet almış. E, açıkçası Galatasaray e, güzel bir şekilde ilerler. Bana soracak olursanız yükselir. Yükselir mi? Gayet güzel bir şekilde yükselir. Fenerbahçe'de açıkçası e, son iki mücadelesinde kazanmış. Ondan önceki mücadelede kaybetmiş. Buradan ekranlarda da yansıyor. Zaten görmüş oluyorsunuz. Ee, sevgili değerli izleyici konuklar. E, açıkçası Fenerbahçe hakkındaki yorumum yükselişe geçer. Fenerbahçe güzel bir ivmeler çizer. Ee, sevgili değerli izleyenler, Başakşehir, Medipol Başakşehir'e gelecek olursak ise Medipol Başakşehir açıkçası e, gayet iyi bir ivme çiziyor. E, gerilerden gelip ön plana çıktığına göre daha da ön plana çıkabilir diyoruz efendim. E, açıkçası Karagümrükspor da gayet güzel bir ivme çizerken Altayspor yine aynı şekilde iyi bir ivme çiziyor. Bunlar e, defansif anlamda iyi oynadıkları takdirde de e, yine ofansif anlamda formlarını korurlarsa evet inşallah E, başarıdan başarı imza atacaklardır. E, yine Çaykur Rizespor e, küme, hat, şey, kümede, küme düşme hattında çıkar mı diye soracak olursanız Çaykur Rizespor'un önünde değinen bir şekilde güçlü rakipler var. Güçlü işte karşısındakiler güçlü efendim rakiplerin yanında. Karşısındakiler güçlü olunca işte Çaykur Rizespor zorlanıyor. Süper Lig'de bu sezon bence zorlanıyor ama e, açıkçası açık konuşalım, Çaykur Rizespor e, bence açıkçası ilerleyecektir. Lakin e, buralarda kalmayacaktır. Sizin o konuda Çaykur Rizespor'la yani o içiniz rahat olsun ama e, sevgili değerli izleyenler, Çaykur Rizespor bu gidişatla da giderse açıkçası e, küme düşme hattından çıkar mı diye soracak olursanız biraz daha zor çıkar ama çıkar, merak etmeyin. E, öyle Göztepe, Göztepe çıkar, Kasımpaşa da çıkar, Giresunspor bilmiyorum çıkar mı? Yeni Malatyaspor e, bunlar yükselişe geçer sonra Yeni Malatyaspor da gayet güzel bir şekilde ivmeler çıkar. E, hepsi de takımlarımızın hepsi de gayet güzel maşallah. Evet, şimdi haberlere geçiyoruz. Haberlerde neler dönmüş? E, Spor Toto Süper Lig haberlerinde Ümraniye Spor'dan Alişan Aslan sert tepki Trabzonspor Fenerbahçe maçına üç hafta sonra ilk kez görev yapmıştı. Ee, sevgili değerli izleyenler, son dakika derbilerde kabus oldu tam on dokuz kez. Uğurcan Çakır, Volkan Demirel'e yok hatırlatma gibi bir şey söz konusu yok orada sevgili değerli izleyici konuklar. Ee, sadece bir sıkıntı çıktı ama yani bir sıkıntı yok. Fenerbahçe Kayserispor maçı muhtemel on biri e, açıkçası açıklanıyor sevgili değerli izleyici konuklar. Trabzonspor'un Beşiktaş galibiyeti sonrası flash manşet, aramızda kocaman bir fark var diye bir şey de biz demiyoruz. Biz karşımızdakini tebrik ediyoruz. E, karşımızdaki takımı tebrik ediyoruz efendim. Biz saygısızlık yapmıyoruz, karşıdaki takıma saygı duyuyoruz. E, evet, Trabzonspor e, açıkçası e, saygılıdır. E, gerçekten zaten e, başkanımızın şeyini kaybedebiliriz demiştik e, şey maçında, neydi, Trabzonspor'un bir önceki maçında başkan konuşma yapıyor ve diyor ki işte biz karşımızdaki takımı yendiğini tebrik ederiz mesela diyor yani e, ve yani e, biz yenmeriz, şampiyon oluruz falan gibisinden konuşmuyoruz. E, ta, inşallah tabii ki şampiyon e, dua yürürüz derler de hani e, biz karşımızdaki takıma karşı saygımızı biliyoruz. Karşımızdaki takımımızı da tebrik ediyoruz şeklinde konuşmalarını duymuşsunuzdur, şahit olmuşsunuzdur efendim. Yani Trabzonspor'da bir saygısızlık yok hiçbir şekilde, aranızda kocaman bir fark var falan gibi sahte, yalan dolan haberler çıkabiliyor karşınıza. E, o sizi yanıltmasın. Bazı taraftarlar tabii ki her tarafta bir olmayandır. E, bazı şeylerden, olaylarda falan dönendir. E, açıkçası e, sevgili değerli izleyici konuklar, bu gibi olaylar zaten tüm takımlarda yaşanmakta. E, taraftarlarda olsun. E, takımsal olarak bir sıkıntı yok açıkçası, onu söyleyelim yani. E, saygısızlık falan bir durum yok. E, Galatasaray haberlerine gelecek olursak Galatasaray Denizman transferinde gün doğdu. İşte teklif eden rakam. E, teklif edilen rakam güzel bir rakam açıkçası sevgili değerli izleyiciler. Evet, haberlerimizin detaylarını geçelim isterseniz. Galatasaray haberlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Galatasaray haberleri, Galatasaray'ın Denizman transferinde gün doğdu. İşte teklif edilen rakam. Evet sevgili değerli izleyici konuklar. yirmi üç yaşında kanat forvetinin talepleri her geçen gün artıyor. Evet, iki buçuk milyon euro olacakmış.
Galatasaray cephesinde oyuncuya teklif ise iki buçuk milyon euro. Açıkçası e, Galatasaray adına hayırlısı olsun diyelim sevgili değerli izleyici konuklar. İnşallah Galatasaray güzel bir şekilde ilerleyecektir. Avrupa Ligi'nde biliyorsunuz coşturuyor. Galatasaray maşallah var. Tebrik ediyoruz Galatasaray'ın buradan. Galatasaray'ın devam inşallah. Evet, şimdi Cenk Çoban yorumladı. Golden önce faul var mı? Berat Hoca'nın Ghezzal'a yaptığı müdahale penaltı mı? Hayır. Penaltı yok ortada. Sevgili değerli izleyici konuklar. İlk görüşme gerçekti. Chelsea'den Kartal'ın yıldızına Kanca. Ee, Galatasaray milli ara öncesi galibiyet için Karagümrük deplasmanı ise Fatih Terim muhtemel on birine geçiyoruz mu efendim? Geçelim bence de. Evet sevgili değerli izleyici konuklar, muhtemel on birde neler var? Muhtemel on birler Fabiano, Hadesat, Karagümrük, Benatia, Kılınç, Caner, Biglia, Jimmy, e, Bertolacci, Bortini, Karamoç, Pesic. E, Galatasaray'da Muslera kalede, Yedlin var, Nelson var, Marco var, Ömer Berkan var, Cicaldau var, Feghouli var, Morutan var, Kerem var, Halil var. Açıkçası bu kadroyla Karagümrük'ü yener mi diyecek olursanız Galatasaray açıkçası işi çok kolay değil sevgili izleyici konuklar. Galatasaray'ın Karagümrük yani gerilerde devam etse de Karagümrük maşallah vardır. Ee, onu söyleyelim ve gayet güzel bir kadro çıkartmış. İlk on birine baktığımızda şöyle Karagümrük Galatasaray'ı zorlar açıkçası, onu söyleyelim. Ee, peki Galatasaray ona rağmen yener mi? bir sıfır iki sıfır falan olabilir yani açıkçası Galatasaray'lar, bu yüzden e, işiniz rahat olsun. Yani inşallah e, yani Galatasaray güzel bir şekilde yener yani. E, tabii Karagümrük Spor'da yani aklından iyiyse umarım yenecektir inşallah, inanıyoruz efendim. Efendim şimdi Karagümrük'le Galatasaray ligde bugüne kadar on dört maçta karşılaştı. Hayırlısı diyoruz iki takım adına da, yani inşallah birinden birisi güzel bir şekilde kazanacaktır Galatasaray. Açıkçası eee ee, hakkında hayırlısı yani o kazanır yani öyle diyoruz yani sevgili değerli konuklar. Sarı Kırmızılar dokuz defa sahadan galip ayrılırken kırmızı siyahlar ise iki kez rakibini mağlup etti. üç karşılaşma ise berabere sona erdi. Galatasaray yirmi yedi, Karagümrük on iki gol kaydetti. Dedik Karaoğlan'da zorlu maçı Atilla Karaoğlan yönetecek. Karaoğlan'ın yardımcılıklarını Kerem Ersoy ve Deniz Caner Özaral yapacak. otuz beş yaşındaki hakem Süper Lig'de otuz altı maçta görev aldı. Bu mücadelenin on altısını ev sahibi, on ikisini ise deplasman takımlar kazandı. sekiz maç ise berabere sona erdi. Galatasaray Karaoğlan yönetiminde üç galibiyet bir yenilgi yaşadı. Karagümrük ise beş kez kazandı, bir kere mağlup oldu. Evet, Atilla Karaoğlan. Karaoğlan yönetecekmiş maçı. İnşallah sıkıntı olmaz, bazen hakemlerin de haksızlık falan olabiliyor ama olacağını inşallah e, açıkçası şöyle bir düşünüyorum da olabilir ama inşallah olmaz sevgili değerli izleyici konuklar. Evet sevgili değerli izleyici konuklar, şimdi son dakikalar Rıdvan Dilmen açıkladı. Halis Özkaya istifa etti. Evet, hakemlerden bir istifa var sevgili değerli izleyenler.
Ünlü yorumcu Rıdvan Dilmen Gaziantep Kasımpaşa e, Gaziantep Spor bir oy kazanması maçın beş dakika erken bitirmesinin ardından iki takım oyuncudan sahaya e, geri çıkaran, çağıran ve kalan dört dakika oynattıran Halis Özkaya hakemliğini bıraktığını açıkladı efendim. Eee Süper Lig'in on ikinci haftasında oynanan Gaziantep Kasımpaşa maçını yöneten tarihi bir hata yapan Halis Özkahya hakemliği bırakma kararı aldı. T R T Spor ekranlarında yayınlanan yüzde yüz futbol programında mikrofon Rıdvan Dilmen konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Halis Özkaya hakemliği bıraktığı yazısını bugün federasyona vermiş ve bir düşünmüştüm ki hata insanlara mahsustur ifadelerini kullandı. Ne olmuştu peki, ona geçelim sevgili değerli izleyenler. Yani ne olmuştu da istifa etmiş? Eee Kasımpaşa'dan tekrar almayalım. Tarihi anlara sahne oldu. Normal sürenin sonunda dokuz dakikalık uzatma gösterildi. Ancak hakem Halis Özkahya karşılaşmayı ee, doksan dört on beşte bitirdi. dokuz dakikalık uzatma geldi. dokuz doksan dört on beşte bitirdi. Son düdükle beraber futbolcular soyunma odasına girdi. Yani daha fazla oynaması gerekiyormuş. O yüzden vermiş galiba istifayı. Evet. Fakat durum fark edilince Özkahya oyuncular sahaya geri çağırdı ve kalan beş dakika oynatıldı. Fakat bu taraftan ise V A R devreye sokuldu. Süreler geri sayıldı. Oyuncular duştan çıkarak geldi. Maçın ardından Gaziantep umarım bir Facebook paylaşımını yaptı. Hmm, enteresan olmuş. Yani açıkçası insanlık halidir. Ee, biraz daha olmamalı. Bu şekilde. Tabii ki maçı kazanacak diyebilirler. Ee, bir şekilde bence Değil mi? Haberlerimiz bence burada bitti. E, futbol özel haberlerimiz. Evet, burada sonuna denk geliyoruz efendim. E, umarım beğendiğiniz futbol özel programımızı beğenmişsinizdir. E, umarım beğenmişsinizdir efendim. Yes! Yeni videolarda görüşmek üzere. Evet, Kaya T V'den selamlar.